Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alperen Kılınç. Her videoda kilom değişiyor. Bu durumdan biraz muzdaribim ama çözeceğiz inşallah. Bugün sizlere bütün bilgisayar kullanan herkesin bir sıkıntısına çözüm bulacağımız bir video çekiyoruz. P D F düzenleme, P D F'e yazı yazma, P D F'e imza atma gibi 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 P D F üzerinde yapabileceğiniz bütün işlemleri tek bir programda yapabileceğinizi göstereceğim size arkadaşlar.
Programın indirme bağlantısını videonun açıklama ve yorumlar kısmında vereceğim. Hemen siz de aşağıdaki linke tıklayarak programı indirip on gigabaytlık bulut hakkı almaya sahip olabilirsiniz arkadaşlar.
Bugün U P D F'i anlatacağım sizlere. İndirmeniz için gerekli olan linkleri, incelemeniz için gerekli olan site linklerini aşağıya bırakıyorum. Lütfen eğer program işinize yarayacaksa benim bıraktığım linklerden programı indirmeyi unutmayın arkadaşlar. Hem MacBook hem Windows bilgisayarlar için rahatça kullanabileceğiniz bir ürünü sizlere anlatmaya başlıyorum. Bu arada kanalıma abone değilseniz de lütfen kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar, U P D F'in sitesine siz de giriş yapıp aşağıda bıraktığım linkten göz atabilirsiniz. Burada bizim işimize yarayan ve sitede anlatılan önemli kısımlar P D F'i düzenleyip, P D F'leri okuyup, P D F'leri açıklama ekleyip, not ekleyip, P D F'leri dönüştürüp, P D F'leri düzenleyebildiğiniz olacak. Bıraktığım siteden U P D F uygulamasını indirdiğinizi düşünerek yoluma devam ediyorum. Arkadaşlar, U P D F'in içine girdiğiniz zaman sizi çok basit bir ekran karşılıyor. Yani basit derken tasarımı sade ve güzel. Burada karşınıza gelen ilk seçenek U P D F Cloud. Bu Cloud özelliği sayesinde on gigabayta kadar P D F'lerinizi Cloud'da saklayabiliyorsunuz. Böylece U P D F ile oturum açtığınız her yerde belgelerinize ulaşıp erişebiliyorsunuz arkadaşlar. Eriştikten sonra da ki tabii ki düzenlemeye devam edebiliyorsunuz. Burada benim daha önceden olan belgelerimi buradan görebilirsiniz. Ben şu an birini sizler için açıyorum arkadaşlar ve özelliklerini anlatmaya başlayacağım. Arkadaşlar, internet hızınıza bağlı olmak üzere tabii ki belgelerin açılış süresi değişebilir ama on gigabaytlık bir depolamaya sahip olup buna her yerden erişebilmeniz ve düzenleyebilmeniz bence çok güzel bir özellik. Bunun devamında kendiniz buraya yeni P D F'ler atıp diğer bilgisayarlarınızdan da bunlara erişebilirsiniz arkadaşlar. Kendiniz buradan görüntüleyip bunları düzenleme işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi burada benim düzenlediğim ve buraya kaydettiğim bütün P D F'ler gözüküyor. Şimdi biz buraya P D F'imizi atalım ve P D F'imizi attıktan sonra düzenlemeye başlayalım arkadaşlar. Altını çizme olayı gerçekten çok güzel. Mesela orada başlığın altını çizmek istiyorsunuz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi yukarıda başlığın altını çizmek istediğiniz rengi seçiyorsunuz. Mesela maviyle çizelim bu sefer. Şöyle başlığın altını bu şekilde çizebiliyorsunuz arkadaşlar. Yukarıya tıklayarak altını çizmek istediğiniz yerleri yapabiliyorsunuz.
U P D F'in en güzel özelliklerinden birisi de Recognize Text Using O C R özelliği. Şimdi ne demek, ne anlama geliyor diye çok merak edebilirsiniz. Arkadaşlar, fotoğraflarını çekip birleştirdiğiniz bir P D F'i bile düzenleyebiliyorsunuz. Bilgisayarınızda fotoğraflarınızı çekip birleştirdiğiniz bir P D F'i atın. Ardından U P D F'in içerisine atın. U P D F'in içerisine attıktan sonra sağ tarafta bulunan Recognize Text Using O C R seçeneğini seçin. Bunu düzenlenebilir bir P D F'e çeviriyor. Siz de bu P D F üzerindeki her şeyi değiştirebiliyorsunuz.
Yazıları değiştirebiliyorsunuz, görselleri değiştirebiliyorsunuz. Yani mesela başlıkların altını çizebiliyorsunuz, notlar alabiliyorsunuz. Normal bir şekilde P D F'i düzenlerken yapabildiğiniz her şeyi resmini çekip, fotoğrafını çekip oluşturduğunuz bir P D F'te de yapabiliyorsunuz. Bence programın en güzel özelliklerinden birisi. Çünkü fotoğrafınızı çektiğiniz bir belgeyi düzenlemek, özellikle P D F haline getirildikten sonra düzenlemek herkesin araştırdığı ve çok büyük bir nimet olacağını düşündüğüm bir özellik arkadaşlar.
Çok fazla araştırılan bir konu daha var. O da belgelere imza atmak. İmza atmak U P D F sayesinde çok kolay. Yukarıda sağ üstte bulunan imzalama seçeneğine girin. Bir font indiriyor. Fontun indirmesini bekleyin. Ardından kendi imzanızı oluşturun. Kendi imzanızı kaydettikten sonra imzalama aracını her seçtiğinizde istediğiniz yere otomatik olarak imzanızı atabiliyorsunuz. Her seferinde baştan baştan çizmenize gerek kalmıyor ve sonradan boyutlandırabiliyorsunuz. Bu da harika bir özellik.
Ayrıca U P D F sayesinde P D F haline getirilmiş JPEG dosyalarını ayırarak bilgisayarınıza yükleyebilirsiniz. JPEG dosyalarından oluşan P D F'i U P D F'in içine atın ve export seçeneğinden tekrardan JPEG haline getirmeyi seçin. Saniyeler içerisinde tekrardan dosyalar JPEG halinde yüklenecektir.
Ondan sonra burada text callout var. Mesela buraya şu şekilde bir kutucuk çıkartıp buraya not alabilirsiniz. Burada atıyorum, e, kitabın önemi vurgulanmaktadır. Buraya da arkadaşlar bu şekilde notlar alabiliyorsunuz. Tabii ki bu notu sonradan taşıyıp böyle şuraya da getirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu göstermiş olduğum şeyler P D F'e yapabildiğimiz müdahaleler. Tabii ki bunlarla da sınırlı değil arkadaşlar. Şimdi burada mesela Edit P D F kısmı var. Burada Edit P D F kısmına tıkladığınız zaman P D F'in herhangi bir yerindeki bir cümleyi değiştirebiliyorsunuz. Şu an rastgele bir yer seçiyorum mesela. Bak şu an mesela Oxford yazmış atıyorum. Bunu Kocaeli diye değiştirelim. Mesela burada beğenmediğiniz değiştiriyorsunuz. Ondan sonra bakın burada Oxford yazıyor. Burada Kocaeli yapabilirsiniz. Ondan sonra şöyle bir şey yapabilirsiniz. Mesela arama dersiniz. Burada bütün Kocaeli'leri bulursunuz. Ondan sonra bakın şimdi iki tane Kocaeli buldu. Sonra bunu tekrar Oxford'a çevirebilirsiniz. Başka bir metin arayabilirsiniz. Yani Word dosyasında çalıştığınız her şeyi burada çalışabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela my yazıyoruz. Burada my airfry, bak burada yazmışlar mesela. İstediğiniz kelimeleri bulabiliyorsunuz. Bir güzel özellik mesela araya bir yazı ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Text butonuna tıklayın. Buraya tekrardan böyle yazılar ekleyebilirsiniz. Not almak istediğiniz her şeyi yazabilirsiniz buraya. Size kalmış. Image kısmına tıklayarak mesela P D F'i düzenlediniz ve bir görsel eklemeyi unuttunuz. Tekrar buraya image kısmına tıklayarak buraya bir görsel ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Tıkladığınız yere görseli ekleyecektir. Şimdi mesela buradan bir görsel seçelim biz. Bakın örnek çalışma görseli mesela buraya ekledim. Örnek veriyorum. Buradan eklemeyi gerçekleştirebilirsiniz. Hatta buradaki fotoğrafların bile yerini değiştirebiliyorsunuz. Çünkü edit P D F dosyasında olduğumuz için şu anda. Mesela link kısmı var. Bu link kısmı bence güzel bir şey. Buraya mesela bir not alacaksınız ve web sitesine yönlendirmek istiyorsunuz. Buraya istediğiniz web sitesini yazarak arkadaşlar yönlendirmeyi yapabilirsiniz. Atıyorum w w w nokta Google nokta com nokta tr. Tamam, diyor ki buraya tıklayınca oraya git diyor şimdi. Buraya tıklayan herkes Google'a gidecek mesela. Edit kısmında bunları yapabiliyorsunuz. Mesela sayfaların yerini değiştirebiliyorsunuz. Mesela dokuz ile onun yerini değiştirmek istiyorsunuz. Atıyorum buraya getirelim ya da bunu on beşinci sayfa yapmak istiyorsunuz. Bütün sayfaların yerlerini bu şekilde değiştirip karıştırabilirsiniz arkadaşlar. Sol tarafta Crop Pages kısmı var. Burada da sayfanın istediğiniz bölümünü kesip atabiliyorsunuz ya da kesip başka bir yere gönderebiliyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde keseceğiniz alanı seçebilirsiniz. Burada mesela Page Tools var. Don't Apply diyelim, uygulama. Mesela bir sayfa seçelim. Bak mesela background, sayfanın arkasını, şuradan header ve footer kısmını. Background'ımız şu anda yüklü olmadığı için burada gözükmüyor ama buradan add diyerek mesela bir background seçebilirsiniz. Atıyorum e, background'un şurada bak şimdi boyutunu küçülttüm, parlaklığını düşürdüm. Bak şimdi gördün mü? P D F üzerindeki bütün arkadaşlar her şeyi oynayabiliyorsunuz. Sınırsız yani. Aklınıza gelen her şeyi buradan P D F ile yapabilirsiniz. Burada göstermediğiniz bir seçenek kalmadı. Mesela burada P D F'i export edebiliyorsunuz ve P D F'i export ederken de ister Word dosyası, ister PowerPoint, ister Excel olarak, ister yine P D F olarak veya direkt text olarak ya da bir fotoğraf olarak dışarı aktarabiliyorsunuz export kısmından. Sol tarafta P D F'e bir şifre belirleyebiliyorsunuz. P D F'i direkt paylaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Birinin direkt mailini atabiliyorsunuz. Burada da e, farklı bir şekilde kaydet seçeneğini bilgisayarınızda farklı bir yere kaydını gerçekleştirebiliyorsunuz. Buradan Google tarayıcısında yer açar gibi yeni sekme açarak mesela yeni bir sayfa açabilirsiniz buradan. İşte başka bir P D F'iniz varsa buradan yapabilirsiniz. Veya direkt artıya tıklayarak burada P D F Cloud'unuzda olan bir P D F'inizi tekrar burada açabilirsiniz. Mesela Cupra Born iki dosyamızı burada açalım arkadaşlar. Yani internet tarayıcısında çalışıyormuş gibi P D F'ler üzerinden çalışmaya devam edebiliyorsunuz. Bakın burada Cupra'nın özelliklerini, işte bir tasarım dosyamız varmış burada, buradan açabiliyorsunuz. Bir de mesela burada bir görsel var. Bu görseli de mesela şöyle yapabiliriz. Burada edit P D F diyelim. Bu görsele tıklayalım arkadaşlar. Görseli kopyalayıp sonra atıyorum en aşağı gelelim. En son bitmiş, buraya tekrar yapıştırıp buraya çekebilirsiniz. Mesela istediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz. Tabii bu P D F'in yapısını değiştirmeyelim de şöyle yapalım. Tamam, bu P D F'ten çıkalım şimdi. Yani bir P D F dosyasında yapmak istediğiniz her şeyi bu P D F uygulaması sayesinde yapabilirsiniz arkadaşlar. İndirme linklerini aşağıya bırakıyorum. İndirmeyi gerçekleştirebilirsiniz. U P D F sayesinde P D F üzerindeki bütün değişiklikleri yapabilirsiniz.
Eğer sizin de U P D F'e ihtiyacınız varsa indirmeniz için gerekli olan linkleri açıklama ve yorumlar kısmına sabitliyorum. Siz de hemen U P D F'i indirirseniz on gigabayt depolama alanı, yani cloud alan size hediye edilecektir.
İyi günler diliyorum. Artık internetten P D F düzenleme aracı bulmamıza gerek kalmadı. Tabii ki bu programın indirme linkini de yorumlar kısmına bıraktım. Oradan kendiniz de gerçekleştirebilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.